Bu videoda sizin için hangi IP kamerası yani güvenlik kamerası daha net görüntüler çekiyor, hangileri hareket algılamada daha başarılı, bebek ağlama testi, eski görüntüleri izleme, ses tespiti, hangilerinin en iyi gece çekimi yaptığını detaylı bir şekilde test ederek bakacağız. Bu videoda bir sponsorluk yoktur. Piyasada en çok satılan IP kameraları sizin için aldım. Epey de uğraştıran bir video oldu. Tüm modellerin linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Bu tarz objektif videolara devam edebilmem için beğendiğiniz modelleri o linkleri kullanarak mobil uygulama ile alırsanız bana destek olmuş olursunuz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde testlere başlayalım. Tasarım açısından kameraları bir kıyasladığımız zaman neredeyse hepsi benzer tasarımdalar. 360 derece etraflarında dönebiliyorlar ve dikeyde de yine hareket kabiliyetleri mevcut. Yani hepsi hareketli kameralar.
Ekstra tavana montaj gibi imkanlar da bulunuyor. Burada Xiaomi'nin Mi 360 modelinde ve Anker'in 360 modelinde micro USB giriş bulunurken diğer kameralarda Type-C giriş bulunuyor güç girişi olarak. Burada bir farklılık da yine Tapo markasında. Diğerlerinde bu şekilde adaptörle birlikte kullanmanız gerekiyor. Tapo'da ise bu şekilde direkt priz mevcut. Bence bu şekilde olması daha avantajlı ki bu kablo da diğer USB kablolara göre çok daha uzun.
Yine bu kameraların hiçbirisinde suya karşı bir dayanıklılık sertifikası yok. Yani dış mekanda kullanmak için uygun değiller. Su almayan bir yerde dış mekanda da kullanabilirsiniz tabii ki. Görüntü çözünürlükleri ve teknik özelliklerini tek tablo halinde şöyle kısaca bir özet halinde bakalım. Burada gördüğünüz gibi çözünürlüklerini ve megapiksel değerlerini görüyorsunuz. Bir IP kamerada megapiksel değeri ne kadar fazla yüksek olursa o kadar fazla detay barındırdığı anlamına geliyor. Tabii ki burada veriler benim yaptığım testlerde de görebileceğiniz gibi performanslarıyla çok paralel olmuyorlar. Bu tip teknik özellikler çoğunlukla kağıt üzerinde kalıyor. Burada yaptığım testler netlik açısından çok daha işinize yarayacaktır hangisini daha net çektiğini görebilmeniz için. İşte 2K olan modeller var, 2.5K olan model var, 3K olan model var. C230 modeli örneğin Tapo'nun burada en yüksek çözünürlüğe sahip 3K çözünürlüğe sahip olan model. En düşük model ise burada Xiaomi'nin Mi modeli bulunuyor. Yine burada kameranın diyaframı kısmında da bu diyafram ne kadar düşük olursa o kadar fazla ışığı içerisine alacağı için gece çekimlerini daha başarılı bir şekilde yapabiliyor kamera. Görüntü kalitesi kısmı bence IP kameraların en önemli noktalarından birisi. 2,5 metreden ve 7 metre uzaklıktan hem gündüz hem gece gördüğünüz gibi farklı testler yaptım. Görüntü kalitesi çözünürlük açısından 2,5 metre yakından yaptığım puanlamada en yüksek puanı alan Tapo'nun C220 modeli gördüğünüz gibi 9 puan alıyor. İkinci sırada burada Xiaomi'nin modeli C400 modeli 8 puan ve üçüncü sırada da Anker'in C220 modeli 3 puan alıyor. Gündüz 7 metre uzaklıktan ki görüntü çözünürlükleri kısmına geldiğimiz zaman burada en yüksek puanı alan Anker'in modeli 8 puan gördüğünüz gibi. İkinci sırada Tapo'nun C220 modeli, üçüncü sırada da burada Tapo'nun C230 modelini görüyorsunuz. Yine gündüz hareketli bir şekilde, yani örneğin diyelim Allah korusun bir hırsızlık olayı oldu. Hırsız kaçarken onun yüzünü teşhis etmek istiyorsunuz. Bence duran görüntüler kadar bu tip hareketli görüntülerde de netlik oldukça önemli. Görüntüdeki netliği tespit ettiğimiz zaman ise buradaki puanlamada da C220 8 puan. İkinci sırada ise burada Tapo modelleri, üçüncü sırada da yine Xiaomi'nin C400 ve Xenon markası üçüncülüğü paylaşıyor.
Aynı testi gece de yaptım. Tamamıyla zifiri karanlıkta ve kameralarda kızılötesi bir görüş de olduğu için yani zifiri karanlıkta da bu şekilde tüm kameralar görüntü kayıt yapabiliyorlar. Bunların netlik kısmına geldiğimiz zaman yakındanki görüntüde C230 modeli 9 puanla birinci, Tapo C220 modeli ikinci ve üçüncü de Anker'in C220 modeli gördüğünüz gibi. Aynı şekilde uzaktaki mesafeye baktığımız zaman da Anker modeli birinciliği paylaşıyor. İkinci de C230 ve diğerlerinin çok iyi performans sergilediği söylenemez. Yakın gündüz, yakın gece, uzak gündüz, uzak gece ve hareketli olarak 5 farklı kategoride bu verdiğim puanların da bir ortalamasını alarak görüntü kalitesi açısından en iyi model burada benim testim sonunca Anker C220 modeli oldu. İkinciliği ise burada Tapo markaları paylaşıyor. C230 ve C220 modelleri. Üçüncülükte burada Xiaomi'nin C400 modeli bulunuyor. Diğerlerinin de görüntülerini görüyorsunuz. Yani burada genel olarak bence en kötü modeller Aqara modeli de yani gündüz ışık olan iyi yerlerde iyi bir performans sergiliyor. Ancak burada görüntüden uzaklaştıkça veya karanlık arttıkça performansları biraz daha zayıflıyorlar. Tabii ki burada bir IP kamera için sadece görüntü en önemli kriter değil. Görüntü kalitesi kadar ses tespiti de önemli. Örneğin burada bebek ağlaması için kullanıyorsunuz veya aşırı yüksek sesle alarm vermesini istiyorsunuz. Bununla alakalı bir test de gerçekleştirdim. Anker'in C220 modelinde düz ses algılama özelliği, 360 modelinde bebek ağlaması özelliği ve diğerlerinin de cam kırılması, köpek havlaması, kedi miyavlaması gibi özellikleri bile var gördüğünüz gibi Tapo modellerinde. Burada Xiaomi modellerinde maalesef ses algılama özelliği mevcut değil. Yine Aqara modelinde ve Xenon modelinde de algılama kısımlarını görüyorsunuz. Peki bu algılamalar ne derece aktif bir şekilde çalışıyor? Bunun da testini gerçekleştirdim. 6 saniyede Anker C220 modeli bebek ağlama sesini tespit edebildi. Anker'in 360 modelinde de bir bebek ağlama özelliği bulunuyor. Ancak maalesef bu bebek ağlamasını tanıyamadı kamera. Tüm sesleri tanıma kısmını alarak telefonu biraz daha kameranın yanına yaklaştırdım. Yani bebek ağlaması şiddetini arttırdım. O zaman tanıyabildi ancak normalde tanıyamadığı için bence burada testten geçemedi. Tapo 230 modeli 20 saniyede algılayabildi. Tapo C220 12 saniyede. Xiaomi'lerde yok dediğim gibi. Aqara modeli 11 saniyede ve Xenon modeli de 6 saniyede algılayabildi. Yani özellikle burada bebek için kullanacaksanız, sonuçta burada bebeğin de en ufak bir ağlamasını algılamasını istiyorsanız bu teste göre karar verebilirsiniz. Burada bir araya giriyorum. Buradakiler gibi gerçek indirim ve fırsatları paylaştığım WhatsApp veya Telegram kanallarıma katıl. Tasarruflu harca. Gerçek indirimleri en hızlı sen öğren. Kare kodu okut ya da video açıklamasındaki linkten katılabilirsin. Hemen gruba katıl. Fırsatları kaçırma.
Hareketli bir insanı takip etme kısmına geldiğimiz zaman burada Anker 360 modeli ilk başta bir algılayamadı, sonra biraz algıladı. Sonrasında yani algılama konusunda zorluk çekti. Xenon markası bir miktar geç algılıyor. Xiaomi modelinde ise Mi360 modelinde algılama özelliği mevcut değil. Diğer modeller de yani başarılı bir şekilde takip edebildiler Açı kısmına geldiğimiz zaman açı olarak en geniş olan TP-Link'in C230 modeli. İkinci sırada Anker 360, üçüncü sırada da Xiaomi C400 bulunuyor. Hatta C400'de açı düzeltme ben özelliğini açmıştım. Bunu kapatırsam biraz daha açısı genişliyor. Örneğin diyelim hareketli bir sahnede bildirim verme açısından, yani bence IP kameralar için en önemli olan özellik olan, yani hareket gördüğü zaman bildirim verme hızını ölçme kısmında da bir test yaptık. Aqara modeli gördüğünüz gibi 12 saniye sonra bildirimi verdi. Xiaomi Mi 360 8 saniyede, Xon 7 saniye, Tapo 224 saniye, 233 saniye. Burada Anker modelleri de 1 saniyede direkt uyarıyı verdiler. Burada Xiaomi C400 modeli 3-4 kere testi gerçekleştirdim. Bir uyarı vermedi. Sonrasında uyarı verdi ancak ilk başta 4-5 kere denediğim için bu testi geçemedi Xiaomi C400 modeli uyarı verme konusunda. Yani örneğin diyelim işte kapınıza bir zarar verecek bir şahıs geldi. Size bildirimi ne kadar erken verirse bu kameralar o kadar önemli. Yani bu özellik bence çok kritik bir özellik kamera tercihi yaparken.
Depolama kısmına geldiğimiz zaman cihazların hepsinde microSD kart desteği mevcut. Yani microSD karta kayıt yapıyorlar. Tabloda da maksimum ne kadar microSD kart desteğinin olduğunu görüyorsunuz. Kutu içlerinden bir SD kart çıkmıyor. Benim bu cihazları test ederken ve günlük hayatta da kullandığım microSD kartın linkini, fiyat performans SD kart bu. Videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Tüm kameralarda sürekli kayıt, programlı kayıt, yani belli günlerde kayıt yapsın veya sadece bir etkinlik olduğunda kayıt yapsın özelliği hepsinde bulunuyor. Kameraların çalınması veya içlerindeki micro SD kartın zarar görmesi, verilerin kaybolmasını önlemek için kameralarda uygulamaları üzerinden bulut depolama hizmetleri de bulunuyor. Bunların da bir kıyaslamasını yaptım. Gördüğünüz gibi burada bir cihaz üzerinden kıyasladığımız zaman en uygun fiyatlı olan Xiaomi modeli. Onda da aylık yerine eğer yıllık alırsanız fiyatın düşmesi gerekirken ilginç bir şekilde fiyat artıyor. Fayda açısından bence burada en iyi Tapo markası. Çünkü burada bildirimleri küçük resim halinde gönderiyor size ve günlük video özetleri ve haftalık video özetleri özelliği mevcut. En uzun saklama süresi ise burada Aqara markasında, diğerleri 30 günken bu 90 gün boyunca bulutta depolarını saklayabiliyor. Anker modelinde ise burada Home Base 3 isminde burada gördüğünüz gibi 20.000 TL satılan bir alet var. Güvenlik merkezi olarak isimlendiriliyor. Bunu alırsanız bir yıllık kayıtlarınızı bu cihazın içerisinde saklayabiliyorsunuz. Ben bulut kullanmıyorum ancak kullanmak istiyorsanız eğer burada gördüğünüz şekilde fiyatlandırmaları şu an itibariyle mevcut kameraların. Yine bu cihazlarda NAS veya NVR cihazı da bağlanabiliyor mu diye soracak olursanız da bir kamerada eğer NVR cihazı bağlamak istiyorsanız %100 uyumlu bir şekilde çalışabilmesi için ONVIF olarak bir protokolü desteklemesi gerekiyor. Veya RTS diye bir protokol varsa da sınırlı özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Yine NAS cihazı bağlayabilmeniz için de bu RTSP özelliği protokolünün olması şart. Tabloda görebildiğiniz gibi hangi kameralardan bu desteği olduğunu burada belirttim. Ben microSD karta değil, buluta değil, harici bir yere kaydetmek istiyorum diyorsanız da bu özellikleri baz alarak kayıt işlemi gerçekleştirebilirsiniz.
Şu an sesimi Anker C220 model IP kamerası mikrofonlarından duyuyorsunuz. Gerçekten indirime 23 üzeri fırsat kuponları burada gördüğünüz WhatsApp ve Telegram kanallarımda paylaşıyorum. Kaçırmamak için mutlaka katılın. Şu an sesimi Anker IP kamerasından duyuyorsunuz.
Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şu an sesimi Aqara E1 model IP kamerasından duyuyorsunuz. Şu an sesimi Tapo C220 model IP kamerasından duyuyorsunuz. Şu an sesimi Tapo C230 model IP kamerasından duyuyorsunuz. Şu an sesimi Exon Smart IP kamerasının mikrofonlarından duyuyorsunuz. Şu an sesimi Xiaomi C400 model IP kamerasından duyuyorsunuz. Şu an sesimi Xiaomi'nin P80B IP kamerasından duyuyorsunuz.
Karşılıklı konuşma özelliği hepsinde mevcut. Yani direkt kamera üzerinden kameranın olduğu ortamdaki kişiyle görüşebiliyorsunuz. Yine hepsinde dinleme özelliği de bulunuyor. Peki burada akıllı özellikler kısmına geldiğimiz zaman işte hareket algılama, insan araç algılama gibi kısımlarda da Anker C220 modeli insan algılama, 360 modeli insan ve evcil hayvan algılama, Tapo 230 çizgiyi geçme, evcil hayvan algılama ve insan algılama, yine 220 de aynı şekilde. Xiaomi'lerde de sadece insan algılama özelliği mevcut C400 modelinde. Aqara modelinde ve Xenon modelinde de insan algılama özelliği bulunuyor. Yine burada devriye özelliği, yani sürekli bir şekilde ara ara saat başı kamera 360 derece etrafı dönsün diyorsanız burada polis devriyesi gibi düşünebilirsiniz. Burada Anker, Tapo ve Xiaomi modellerinde devriye özelliği bulunuyor. Gizli bölgeleri ekleme özelliği, örneğin diyelim komşunun kapısını kamera yerleştirdiniz, komşunun kapısını çıkmasını istemiyorsunuz veya işte bilgisayar ekranını gözüksün istemiyorsunuz. Örneğin ben buraya işte bir kamera yerleştirdim, bilgisayarımın ekranı çıksın istemiyorum. Bunun ayarlanabilmesi de bence bir kamerada önemli bir özellik. Burada Anker ve Tapo modellerinde bu özellik bulunuyor. Exon ve Aqara modellerinde maalesef bu özellik bulunmuyor. Etkinlik bölgesi, yani hareket tespit yeri özelleştirme açısından da sadece işte aracınızın görebilecek bir yere koydunuz veya bir yolun kenarına koydunuz. Sadece yoldaki hareketler olduğu zaman bana bildirim gelsin diyorsunuz. Bunlar da yine Anker, Tapo ve Xenon modellerinde bulunuyor. Aqara modelinde etkinlik bölgesini özel olarak ayarlayamıyorsunuz. Kamera birisi gördüğü zaman alarm sesi çıkarsın, bağırsın diyorsanız da bu özellik de Anker, Tapo ve Xiaomi modelinde bulunuyor. Yine burada akıllı işlemler altında eve ulaştığınız zaman kamera aktif olsun veya işte deaktif olsun evden ayrıldığınız zaman da Tapo modelinde bu özellik bulunuyor. Mi Home modelinde, Aqara modelinde de otomasyon ekleme özelliği var. Yine aynı şekilde girdiniz, çıktınız veya evin sıcaklığına göre de farklı veya farklı kombinasyonlarda otomasyon ekleyebiliyorsunuz. Yine tüm kameralarda birden fazla cihazı üzerinden aynı anda izleme yapabiliyorsunuz. Aynı oturumu açarak veya cihazı paylaşarak. Burada öne çıkan ekstra özellikleri kısmına geldiğimiz zaman Xenon modelinde Google Home desteği bulunuyor. Aqara modelinde yine Apple Home, Amazon Alexa ve Google Home destekli.
Yine kameraların uygulama kısmı da oldukça önemli. Tüm kameraların uygulamalarını görüyorsunuz. Exon Smart uygulamasıyla Exon markası Xiaomi kameraları Xiaomi Home uygulamasıyla, TP-Link'in kameralarını Tapo uygulamasıyla, Anker kameraları da Eufy uygulamasıyla birlikte kontrol ediyoruz. Şimdi uygulamalarına kısaca bir bakalım ve eski kayıtları da izlerken nasıl bir kolaylık sağlıyor onu da görelim. Exon'un kamerasını açtım. Buradan yine açısını ayarlayabiliyorsunuz. Tüm kameralarda bu özellik mevcut. Buradan tam ekran yapıyorsunuz. Şu özellik kısmına bastığınız zaman gördüğünüz gibi buradan kameranın özelliklerini değiştirebiliyorsunuz. Kayıttan oynat kısmı en önemli kısım. Yani buradan örneğin bir sorun olduğu zaman geri alabilmeniz için eski geriye dönük buradan kayıtlara bakıyorsunuz. Şuradan gördüğünüz gibi tarihleri değiştiriyorsunuz. Yani şöyle alt kısımda örneğin işte Xiaomi'lerde veya TP-Link'te de var. Hareket olan kısımları görüyorsunuz ve onlara direkt o kısımlara bakabiliyorsunuz. Bu bence oldukça önemli. Markada bu özellik yok gördüğünüz gibi maalesef. Yani şöyle şuraya bastığınız zaman da kameranın yine işte Google Home ayarlarını veya diğer ayarlarını buradan görebiliyorsunuz. Xiaomi kameralara geldiğimiz zaman burada Xiaomi'nin 2 adet kamerası bulunuyor. Mi 360 ve Live Home. İki kamerayı aynı anda buradan izleyemiyorsunuz. Bunu izleyebilmeniz için ekstra harici olarak Tiny Kamera Monitor gibi uygulamalar üzerinden kendiniz ekleyerek izleyebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Xiaomi kameradayız. Buradan yine aynı şekilde kameranın yönünü ayarlama özelliği mevcut. Yine burada depolama kısmı ve kameranın ayarlarına ulaşabiliyorsunuz. Şöyle tekrar oynat kısmına bastığınız zaman işte bugün, dün hareket algılanan kısımları şöyle alt kısımda daha rahat bir şekilde görüyorsunuz hareketli olan kısımları. Yani aradığınız görüntüyü çok daha kolay bir şekilde bu sayede bulabiliyorsunuz. Yine şu an kişi algılama kısmı açık değilmiş ancak bu açık olduğu zaman da buradan kişi algılama kısmına bastığınız zaman sadece o kısımlara da geçebiliyorsunuz. Yine burada gördüğünüz gibi işte güvenlikle alakalı olan tüm ayar seçenekleri, kameranın da ayarlarını buradan değiştirme imkanı mevcut. Tapo uygulamasına geldiğiniz zaman yine kameralara isim vererek farklı yerlere bu şekilde izleyebiliyorsunuz. Yine buradan aynı şekilde kameranın yönünü değiştirme özelliği ve oynat ve indir kısmından da daha önceki buradaki işte hareket mi ne var, bebek ağlaması var örneğin. Bunları buradan tek tek kendisi filtreliyor ve görebiliyorsunuz. Bu bence çok büyük avantaj. Yani buradan direkt bastığınız zaman örneğin o anki hareketleri buradan takip edebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Yani bunları bulmak geriye dönük kayıtlara baktığınız zaman biraz zor olabiliyor. Ki ekstra burada Tapo'da eğer ücretli üyelik yaparsanız haftalık veya aylık özet şeklinde, şurada gördüğünüz gibi günlük özet ve haftalık rapor şeklinde de görebiliyorsunuz. Yine şuradan işte algılama ayarları, gördüğünüz gibi sesle alakalı, görüntüyle alakalı ayarlar. Uygulamadaki kullanıcı dostu uygulama olarak yorumlarsak eğer, burada benim en çok beğendiğim uygulama Tapo uygulaması ve Anker'in uygulaması oldu. Diğerleri bir tık daha karışık denebilir. Şöyle gördüğünüz gibi zengin bildirimler ayarları kısmı mevcut. Yani genel olarak burada Tapo'nun yine diğer modellerde olmayan bir avantajı da şöyle gördüğünüz gibi elinizde farklı kameralar varsa aynı anda direkt takip canlı bir şekilde takip edebiliyorsunuz ki bunu burada sadece bu şekilde değil, altılı veya dokuzlu şekilde de bilgisayar üzerinden de izleme imkanı mevcut. Burada Aqara markasına geldiğiniz zaman yine bunda da aynı şekilde kameranın yönünü ayarlama, yine burada işte diğer kayıtlar, diğer ayar seçenekleri de yine burada mevcut. Cihazın tüm ayarlarını, algılama ayarlarını yine detaylı bir şekilde buradan yapabiliyorsunuz. Geçmişe dönük kayıtlara da bunda nasıl bakılıyor ona bakalım. Şuradan oynat kısmına bastığınız zaman bunda da yine gördüğünüz gibi bir miktar böyle hareket gösterme.
Burada gördüğünüz
Bunda da gördüğünüz gibi hareket ve kişi olarak böyle bir miktar daha kolaylaştırılmış bildirimleri görebilmeniz. Anker Eufy uygulamasına girdiğimiz zaman bunda da böyle kameraları görüyorsunuz. Örneğin iki kamera takılı ancak aynı anda canlı bir şekilde göremiyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi biraz daha böyle kullanıcı dostu bir menü tasarım bulunuyor. İşte burada hareket algılama kısımları, ses algılama kısımları, açı ayarları, video ayarları, ses ayarları gibi ayar seçenekleri bulunuyor. Şöyle kayıttan yürütme kısmına bastığınız zaman da yine geçmişe dönük kayıtları da şuradan gördüğünüz gibi böyle zoom girerek hareketli olan kısımları takip edebiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi burada detaylı bir şekilde buraya basıyorum ve nerelerde hareket varsa eğer direkt o kısımlar sarı bir şekilde çıkıyor. Yani Anker uygulama açısından da yine kullanıcı dostu bir uygulamaya sahip denebilir.
Yine çok kısaca değinmek istiyorum. İşte IP kameramı alayım yoksa analog kameramı alayım. Burada artılarını ve eksilerini tablo şeklinde ekledim. Yani burada sonuç olarak IP kameralar daha yüksek çözünürlüklü gelişmiş özellikleriyle tek kamera olarak bile kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde kablo karmaşası olmadığı için sadece güç verdiğiniz zaman internete otomatik olarak kablosuz bağlanıyor. Analog kameralarda ise daha çok bir iş yeri, apartman gibi genel kamera sistemleri için daha uygun oluyorlar. Video yayınladığım tarih itibariyle IP kameralarının güncel fiyatlarını görüyorsunuz. Siz izlediğinizde fiyatlar değişmiş olabilir. Ben güncel fiyatlar için linklerini videonun açıklamalar kısmına eklerim. Ben burada IP kameralar arasında bu ofisimde aynı anda izleme olasılığı da olduğu için ve uygulama kısmında da biraz daha başarılı bulduğum için Tapo kameralarını kullandım. Burada güvenlik kameraları hırsızlığa karşı tedbir, uzaktan izleme imkanı, olaylara delil sağlaması açısından yine çalışan veya müşteri güvenliğini arttırma açısından da her yerden kontrol olanağı vererek, yani bir şey olduğunda siz bir şey ispat etmek zorunda kalmıyorsunuz. IP güvenlik kamerası sizin yerinize bu görüntüleri kaydediyor ve işinizi oldukça kolaylaştırıyor. Bu videoda herhangi bir sponsorluk yoktur. Tüm ürünlerin ücretini ödeyerek kendim aldım. Bu tarz objektif incelemeler yapmamda beni desteklemek isterseniz beğendiğiniz ürünleri videonun açıklamalar kısmındaki linkleri tıklayarak mobil uygulama üzerinden alırsanız beni desteklemiş olursunuz. Siz hangi kamerayı seçerdiniz? Yorumlar kısmında belirtin lütfen. Yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.